Seyit ağam, hoş gelmişsin. Kusura kalmayasın, sizi fark edemedik. Hürmet ederim ağam. Nasılsın?
Beygir gibiyim. <laughs> Adeti Rozbe. Efsane geri döndü.
Hürmet ederim babam. Nasıl?
Çavani Mehdo. Çavani.
O 1 kilo narın İran'dan geçişi, orada işlenişi. Diyelim ki ona kilosu 2000'e geldi.
Ya devenin nalı.
Canım mis gibi narı İstanbul'da satıp heba mı edeceğiz?
Yo nerede sokacaksınız hele?
Berlin.
Seni postal seni.
Yeni toz haddi babu.
1 kilo eroin satarlar, 187.500 Kaleşnikov mermisi alırlar.
Peki Şamil, kaç Mehmetçiyi şehit ederler? Buraya çok iyi bak.
Her sene 125 milyar dolar buradan akıp gidiyor.
Bu paranın bırak %20'si 30'unu, %5'i terör örgütünün eline geçse?
6-7 milyar dolar eder.
Peki Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yıllık silah ve donanım alım bütçesi ne kadar? 3,5. Hadi bilemedin 4 milyar dolar.
Terör örgütünün uyuşturucu payı 6-7 milyar dolar. Çok büyük rakam abi. Her türlü kendini finanse eder örgüt.
Onları kim durduracak?
Temas sağlandı. Alıcı satıcıya silah çekti. Her an çatışma olabilir. Çatışma olabilir. Önce can güvenliğiniz.
Narkotik!
Pars Narkoterör. Çok yakında Show TV'de.